Covid-19'a karşı yerli aşı Turkovac'ı geliştiren Erciyes Üniversitesi Aşı Araştırma ve Geliştirme Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü ve Tıp Fakültesi Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Aykut Özdarendeli aşıya ilişkin eleştirilere yanıt verdi. Turkovac'a acil kullanım onayı bağımsız komisyonlar tarafından verildi. Hiçbir tereddüte gerek yok. Gayet başarılı bir çalışma diyen Profesör Doktor Özdarendeli, Faz-1, Faz-2 çalışmaları ile ilgili veriler elimizde. En kısa zamanda onları da bir dergiye gönderip zaten sonuçlarını paylaşacağız. Faz-3 çalışmaları Sağlık Bakanlığı koordinasyonunda devam ediyor dedi. Özdarendeli, alfa ve beta varyantlarına karşı transgenik fareler üzerinde yapılan çalışmalarda %100 koruma aldık. İnsanlarda Faz-2 çalışmalarındaki örneklerde de bu iki varyanta karşı çapraz korumayı test ediyoruz. Şu anda çalışmalar devam ediyor. Omikron'la ilgili izolasyon çalışmaları sürüyor. İzole ettiğimizde aynı araştırmayı insanlar üzerinde de yapacağız. Omikron çok farklı bir varyant. Çalışmalarımızın ardından Turkovac'ın Omikron üzerindeki etkileri üzerinde de konuşabileceğiz ifadelerini kullandı. Profesör Doktor Özdarendeli, Turkovac'a ilişkin eleştiri ve ithamlara şöyle yanıt verdi. Sosyal medyayı çok takip etmiyorum, paylaşım da yapmıyorum ama söylenenleri biliyoruz, kulağımıza geliyor. Aşının gelişim sürecinin başından beri ben işin içindeyim. Faz-1, Faz-2 çalışmalarının yürütücülüğünü yaptım. Onunla ilgili verileri Sağlık Bakanlığı'na sunduk. Klinik öncesi çalışmalarla ilgili yayınımızı da Kasım ayında Vaccine dergisinde yayınladık. Faz-1, Faz-2 çalışmaları ile ilgili veriler elimizde. En kısa zamanda onları da bir dergiye gönderip zaten sonuçlarını paylaşacağız dedi.